İşte rehabilitasyon merkezleri şunlar bunlar bunlara inanıyor mu?
Onların fay yok faydası oluyor onların. Faydası oluyor, şöyle faydası olmuyor. O merkeze gittikten önceki arkadaşlarıyla çıktıktan sonra tekrar görüşmeye devam ederse nefsine hakim olamaz.
Yine aynı. Arkadaş ortamı çok etkili o zaman.
Aslında ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bunlar ailelerin veyahut da arkadaşlarının, abilerinin problemi de değil. Bu uyuşturucu içenlerin kendi nefisleriyle de alakalı problemleri var. Önce bunları yenmeleri lazım. Bu uyuşturucunun önüne hiç kimse geçemez. Abiler çıkmadıktan sonra. İçmeyip de bir gerinize bakın. Bir de içip de gerinize bakın.
Hı hı. Yani renkli gibi gözüküyor ama insanın hayatını bitiriyor.
Bir, bir içip bir içtiğiniz zaman arkadaşlarınızla olan muhabbetinize bakın. Ben buradan iddia ediyorum. Bir grup olarak bu meti veyahut da uyuşturucuyu içen arkadaşlar atıyorum bugün içtiler mi? Ertesi günü hepsi toplansınlar. İçmesinler. Oturup o uyuşturucuyu içtikten sonraki muhabbet